Parayı Karadeniz ve Akdeniz'in sularına gömüyorlar diyen gafillere kulak asmadan ne dedik? Bulanlar ancak arayanlardır düsturuyla arama faaliyetlerimizi kesintisiz sürdürüyoruz.
Bir yandan denizde doğalgaz aranıyor, bir yandan karada petrol arama çalışmaları sürüyor. Türkiye enerjide ticaret merkezi olma hedefine adım adım ilerliyor.
Bizim vizyonumuz Türkiye'yi enerjide tam bağımsız hale getirecek, dışa bağımlılığını bitirecek yeni ve daha güçlü bir Türkiye. Bu Türkiye Yüzyılı vizyonu bunu içeriyor.
Türkiye enerji yol haritasını belirledi. Arama alanı genişletildi. Üretim kapasitesinde bir sonraki adıma geçildi.
Türkiye'de jeopolitik konumuyla ve son on yıllık perspektifte geliştirdiği milli enerji hamlesiyle özellikle petrol ve doğalgaz arama üretim faaliyetlerinde ciddi bir atılım içinde.
Sakarya Gaz sahasında Cumhuriyet tarihinin en büyük rezerv keşfine imza atan Türkiye'nin hedefi her geçen gün artıyor.
Günlük dört buçuk milyon metreküp civarında bir üretim bizim ulusal hattımıza bağlanıyor. kırk milyon metreküp gibi günlük bir hedef var. Üretim yapmayı başarırsak şu andaki ülkedeki doğal gaz tüketimimizin bir bölü üçüne denk gelebilecek bir miktarı tamamen yerli üretimimizden karşılıyor olacağız.
Denizdeki çalışmaların yanı sıra karada da çalışmalar sürüyor. Bir zamanlar terörle anılan Şırnak'ın Gabar ilçesi Türkiye'nin petrol merkezi olma yolunda. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sondaj kulesi Koca Yusuf, Gabar'daki Şehit Aybüke Yalçın petrol sahasında sondaj çalışmalarına başladı.
Gabar aslında başlı başına bir başarı hikayesi. Çok kısa bir sürede ciddi bir rezervi bulduk ve şu anda onu da hızlıca üretime geçip ekonomiye kazandırmak için çaba gösteriyoruz. yedi yirmi dört esasıyla saha faaliyetleri durmuyor.
Atılan her adım Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığının azalmasına da katkı sağlayacak.
Biz Rus gazını, İran gazını, Türkmen gazını, Azeri gazını L N G ile getirip sıvılaştırdığımız ve tekrar e, satabileceğimiz, ticareti yapacağımız bu gazın yanına kendi ürettiğimiz doğal gazı da eklediğimizde işte zaten Türkiye'nin o enerjide merkez olma hedefi e, bir boyut daha kazanmış olacak.